Meeting Request Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sevgili Mert Aydın'ı konuk aldık. Onu anlatmaya çok gerek yok. Spor medyasını takip eden, Türk spor medyasını bilen herkes zaten gayet iyi tanıyor. Mert'le spor medyasının durumunu, dışarıdan görünüşünü ve birazcık da spor podcastçiliğini konuştuk. Keyifli bir bölüm oldu. İyi dinlemeler. Mert, sen aslında Türk spor medyasında özellikle spor medyasının spor medyası olduğu, bizim de aslında çok severek izlediğimiz dönemlerde popüler bir figürdün. Yani popüler bir figür değil ama herkesin aslında bildiği, tanıdığı, spor medyasında ağzının içine bakılan, ne diyeceği önemsenen bir figürdün. Sonra bir şey oldu ve İngiltere'ye taşındın ve şu anda nasıl görüyorsun aslına bakarsan, buradan giriş yapalım. Spor medyasının hani bugünü, o senin içinde bulunduğun, daha aktif olarak içinde bulunduğun diyeyim, hala içindesin ama dünü ve belki yarınını hem Türkiye'deki o içinde bulunduğun dünü düşünerek hem de bugünü düşünerek ve dışarıdan bakarak bir değerlendir isteriz. Çünkü bizim çok dertli olduğumuz bir alan, çok da konuştuğumuz bir alan bu podcast'te. Ama bu direkt içindeki birinden bunları duymak bizim için çok değerli olacak.
Buna iki şekilde yaklaşmak lazım. Bir, şunu önce söyleyeyim. NTV Spor'un içinde biz bir cam fanusun içinde yer aldık yani. Dışarıdaki etkilerden bir şekilde kendimizi koruduğumuz, kendi programımızdan sonra çıkacak programda eyvah biri bir şey söyleyecek mahvolacağız demediğimiz bir kanaldı. Yani ben işte 2008'den 2018'e kadar devam eden bir kanal. Birçok kişinin çocukluğunu, gençliğini tamamen geçirdiği bir kanal oldu. Benim açımdan da orada çalışanlar ki birçoğu bugün başka kanallarda çalışıyorlar. Hepsinin ortak şeyi bu. Yani kanısı, onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. NTV, çünkü NTV kurumu Doğuş kurumu çok tecrübeli, işte çok uzun yıllardır bu işi yapan bir kurumdu ve çok ciddi kuralları vardı. Ve bu kurallar yıllar değişse de bazı ne diyeyim sıkıntılar yaşansa da devam ediyordu. Bu kurallar doğrultusunda yayıncılık etiği ve yayıncılık konusunda çok çok ciddi bir ciddiyet içindeydi. Bu da çok kötü bir laf oldu. Ciddi bir ciddiyet içinde, bir ciddiyet içindeydi. Orada olduğumuz sürece biz tabii ki Türk spor medyasında yaşanan sıkıntıların farkındaydık ve bazen onları da konuşuyorduk. Lakin hani fabrika körlüğü diye bir şey de vardır. Yani işin içindeysen onu bir süre sonra kanıksamaya başlıyorsun o sıkıntıları. Ve normal bir şeymiş gibi geliyor. Yani sen onu yapmıyorsun, o sıkıntıdan şikayet de ediyorsun. Ama bunun büyük bir problem olup olmadığına dair çok fazla bir fikrin yok. Dışına çıkınca Dışına çıktığımda iki şey fark ettim. Birincisi zaten hani Türk spor medyası ile ilgili şeyleri gözlemlediğimde korkunç şeyler gördüm. Artı ikincisi daha önce yüzeysel olarak gördüğüm İngiliz spor medyasını, sadece gazeteleri okuyorduk da televizyonları çok fazla izlemiyorduk spor programlarını. Bunu izleyince ya açıkça söylemek gerekirse çok acımasız olacak belki ama bunu kendi içime de kendimi de dahil ederek söylüyorum. Yani Türk spor medyasının tamamı için söylüyorum. Ciddi anlamda yerin dibindeyiz yani. Yerin kaç kat dibindeyiz'i bilmiyorum. Yani kaç kat var yerin dibinde ama hani İngiltere'deki spor medyasıyla, spor medya anlayışıyla öyle söyleyeyim, gazetecilik anlayışı, bu belki sadece sporla ilgili de değil. Yani genel olarak bütün gazetecilik ve medya anlayışı arasında hani dağlar kadar diyeceğim ama hani dünya üzerindeki bütün sıra dağları saymamız lazım herhalde. O kadar fark var. Yani hiç bu şu demek değil. Türk spor medyasının içinde çok kaliteli, çok düzgün insanlar var ama ben ortalamadan bahsediyorum. Yani gelinen noktamız bu. Hatta şöyle espri yapıyorum. Şimdi herkes Piers Morgan'ı tanımıyor. Piers neydi adamın adı? İngiliz gazeteci var, televizyoncu, spor değil. Ama yani hani çok feci bir adam. Yani seyrettiği zaman yani İngilizlerin ya hani çok tapıyorlar. Trump tarzı bir adam diyeyim. O tarz bir adam. Ama yani o diyorum şu anda Türkiye'deki gazetecilik ortalamasının üzerinde. Yani o noktadayız. Yani o kadar kötü bir noktadayız. Dışarıya gittiğim zaman bunu daha net bir şekilde, çok çok net bir şekilde gördüm. Yani bir BBC Match of Day'de izlediğim konuşmalar, dinlediğim konuşmalarla Türk spor medyasının ortalamasından bahsediyorum. Vasatında dinlediğim konuşmalar arasında korkunç bir anlayış farkı var. Korkunç. Yani anlatmak çok zor. Belki siz izleyici ve okuyucu olarak çoktan bunun farkındasınız ama ben yurt dışına çıkınca maalesef yani acı gerçeği çok çok net görmüş oldum.
Süper. Yani biz tabii dışarıdan izleyici olarak evet bunun farkına biz de aslında ben de yani 2017 Nisan'da taşındım İrlanda'ya. Ondan sonra bunun farkına vardım ama içeriden de senin bakış açın tabii çok daha değerli. Yani izleyici olarak biz tabii ki bir karşılaştırma yapabiliyoruz. Ama birazcık aslında anlatmak çok çok zor dedin ama biraz ben seni orada zorlamak istiyorum. Mesela yani teknik açıdan mı bizden daha iyiler? Yoksa mesela siyasi iklim bir özgürlük alanı sağlıyor da o mu mesela bizde eksik? Teknik açıdan kastım bu arada bu ekipmanı hani interneti vesaireden de teknik olarak bahsediyorum ama bir yandan da çalışanların yani medyanın içerisindeki insanların teknik bilgisinden de bahsediyorum.
Bakın şöyle, Türk medyasıyla, spor medyasıyla İngiliz spor medyası arasındaki en önemli farklardan bir tanesi şu.
Bu iyi ya da kötü değil. Bu bir gerçek olarak anlatıyorum. Bu birisi daha iyi, birisi daha kötü anlamında değil. Yanlış anlaşılmasın. Şimdiki şeyi. İngiliz spor medyasında maç yorumcuları ve program yorumcularının tamamı eski futbolcu. Bunu Türkiye'ye çevirdiğim zaman iş zorlaşıyor. Çünkü yani çok açık ve net Türk eğitim sistemi kendini ifade eden insan yetiştirmiyor. Ve özellikle spor yapmaya çalışan, işte futbol oynamaya çalışan gençler de çok fazla eğitimle, dersle çok fazla da uğraşmadıkları için, kitap okuma falan gibi çok fazla dertleri de olmadığı için kendilerini ifade edebilen spor yorumcusu olan eski futbolcu sayısı çok az. Yani bir kısmını izliyoruz, olamadıklarını görüyoruz. Hatta benim esprim var, şimdi burada isim vermeyeyim. Bir spor yorumcusu arkadaşımız var, futbolcu. Yani çocuk klasikleri devam Cinali ile başlaması lazım. Şeyi devam ettirmesi, yani kitap okuma işine başlaması. Yani çok korkunç. Şimdi burada Türkiye'den farklı. Şimdi Türkiye'de üniversite mezunu futbolcular da var. Bunların hepsi iyi konuşmuyor ama üniversite mezunu var. Ama İngiltere'deki futbolcuların hemen hemen hepsi ona secondary school'dan sonra okumamışlar. Yani bunların hepsi 15-16 yaşında şeyi bitirmiş adamlar. Okul işini bitirmiş adamlar. Yani bu işin tillahı Gary Lineker de dahil buna. Hani Gary Lineker Grammar School mezunu. Hani çok ciddi zeki bir adam olduğu o zaman belliymiş ama futbol oynayabilmek için yani şimdi bu işin tillahı Gary Lineker, hani en iyi konuşan artık adam ankor oldu yani hani yorumculuktan çıktı. BBC gibi bir kurumda yılda 2 milyon alıyormuş zaten. Çok da şey değil.
Evet, BBC'nin en çok kazananıymış. Evet, bir numara şu anda.
Ama onun dışında da hani bir çeşit moderatör olarak o programda yer alabiliyor. O kadar iyi konuşuyor. Hani bu adam bile 15 yaşında şeyi bırakmış, okulu bırakmış. Yani grammar school mezunu. Yani iyi bir şeyi, zeki oldu belli ama kızımda da şimdi hani o buradaki eğitim sistemini görünce de insanların kendilerini ifade etmesi üzerine kurulu eğitim sistemi. Bizdeki gibi dört şıktan birini işaretleme üzerine kurulu değil. O yüzden de burada eğitim seviyesi çok yüksek olmayanlar bile çok ciddi şekilde, rahat bir şekilde televizyona çıkıp fikirlerini söylüyorlar. Ha, bu fikirlere katılırsın, katılmazsın, saçma bulursun, doğru bulursun ayrı bir hikaye. Ama kendini ifade edebiliyorlar. Bizde ise bu olmadığı için doğal olarak bizler çok fazla çıkıp konuşuyoruz. Bu aslında hani kendini de baltalamak ama doğru bir şey değil. Şimdi bu işin teknik kısmı. Yani bu Türkiye'de işler iyi gitseydi de konuşabileceğimiz bir şey. Ama Türkiye'deki ana sorun Türkiye'nin sorunu. Sorun sadece spor medyası ile ilgili değil.
Çok doğru.
Aslında hani sizlerin hatırlamayacağı kadar eski dönemden başlıyor çürüme. Ama yavaş yavaş devam ettiği için, kimse bunun üzerine gitmediği için, kimse bunu değiştirmeye çalışmadığı için belli bir dönemden sonra ülkenin de hali bununla birleşince doğal olarak abuk subuk bir noktaya, yani freak show'lar var. Spor programı değil, freak show diye bakarsan çok eğlenceli.
Freak show'lar çok da izleniyor bu arada.
Evet.
Evet, yani bütün spor programlarından daha fazla izleniyor.
İzlenmesinde bir sıkıntı yok.
Belki de bu yüzden dediğin gibi Türkiye'nin genel aslında sorunu bu. Yani popülerlikle.
Evet, ya şimdi freak show'un evet. Ya şimdi Freak Show'un izlenmesinde bir sıkıntı yok. Ben de eğlenerek izlerim ama yani o zaman acayip acayip olaylar oluyor yani. Acayip cümleler kullanılıyor. Korkunç, aslında suç olan cümleler kullanılıyor. Kullanılması mümkün normal bir yerde ya da yıllar önce kullanılmayacak şeyler kullanılıyor. Artık ne diyeyim, çivisi çıkmış durumda olayın. Ve de bu sosyal medya denen canavarla birleşince, yani işte troller, onlar bunlar, iş o kadar farklı noktalara gidiyor ki, o kadar acayip noktalara gidiyor ki belli bir yerden sonra bir takımı bir eleştirmeniz o takımın düşmanı olmanız anlamına geliyor.
Evet.
Çünkü o takımla ilgili bazı adamlar var sadece o takımı övmekle ve bunlar devamlı televizyona çıkıyorlar.
Evet.
Bazıları sadece bir teknik direktörü överek yapıyorlar. Hani takımı değil, teknik direktörü överek. Bazısı başkanları överek, yöneticileri överek sadece yapıyor. Şimdi böyle olduğu zaman ve bu azalan güven bir yerden sonra işte normal gazetecileri, araştırma yapan, doğru haber veren gazetecilere de bak hayatımda duyduğum en saçma eleştiri. X yapınca yapmıyorsun da X ile ilgili haber yapmıyorsun da Y ile ilgili haber yapıyorsun. Ya kardeşim adam onunla ilgili buldu ve yaptı. Ya adam diyor ki mesela X kulübünün yöneticileri para çalıyor diyor. Değil mi? Para kaçırıyor diyor. Ama millet diyor ki abi öbürü de kaçırıyor ama onu niye söylüyorsun? Abi senin önce adama teşekkür etmen lazım. Adam senin kulübündeki yolsuzluğu ortaya çıkarmış. Hayır, kabul etmiyor onu. Öbürü de yapıyor diyor. Yani öbürü yapıyorsa öbürünün ortaya çıkmaması öbürü için kötü zaten. O kulübün içi boşalıyor demektir zaten. Yani çok acayip bir ilişkiler yumağı ve böyle bir şeyden, ortamdan çok memnun olan bir izleyici grubu var. Şimdi bir grup var diyor ki ya ben bundan hoşlanmıyorum zaten batırdılar medyayı da. Ama bir süre sonra bakıyorsun aynen o medya ne istiyorsa onu yapıyor izleyici de. Yani çok çok dediğim gibi karışık ve bir yerden sonra içinden çıkılamayacak bir ortam oluşmuş durumda şu anda Türkiye'de. Ve bu, tekrar söyleyeyim, artık sadece spor medyası ile ilgili bir sorun değil. Genel bir sorun olduğu için çözümü sadece spor medyası üzerinden bulabileceğimiz bir durum değil. Yani gideyim ben onu alayım görevden, bu gelsin de olmaz.
Doğru. Genel gidişatın bir yansıması.
Tabii tabii. Aynen öyle.